Alın size yine kendinizi çok iyi hissettirecek bir soru. Bir kamyon var. Bu kamyon bu tarafa doğru A ivmesiyle ilerlerken burada da böyle bir direk var bakın. Bu direk kamyona O noktasından pimlenmiş. Kamyon bu tarafa doğru ivmelendiği için buradaki direk de yani çubuk da böyle savrulacak değil mi? Gelecek tak diye buraya çarpacak. Ne istiyor? When the pole horizontal position'a geldiği zaman diyor, calculate the angular velocity of the pole. Yani bunun buraya çarparkenki açısal hızının ne olduğunu söyle bana diyor. Bir de A noktasının yani uç noktanın ivmesini bul bana diyor. Bu yatay olduğu anda. Harika. Şimdi ben artık burada nasıl bir analiz yapacağım? Diyeceksiniz ki hocam bu soruda neden kinetics konusunu kullanıyoruz? Hiçbir yerde kuvvet geçmiyor ama ivme var. Bu durumda aslında bu soruyu biz kinetics ile çözeceğiz. Diyeceğiz ki bu kamyon bu tarafa doğru A ivmesiyle giderken bu çubuk böyle bu tarafa doğru inecek ya. Bunun gelişi güzel bir anında yani dikeyden teta kadar böyle geldiğinde o anda bizim serbest cisim diyagramımız acaba neye benzer? Gelin çizelim. Şöyle bir eğik durumda değil mi? Burası A noktası, burası da O noktası. Bir de kütle merkezimiz var şurada. Burası da G noktası. Şimdi böyle gelişi güzel bir anda yani bu düşeyden teta kadar açıldığı anda bakın şöyle gelin buradaki açıya teta diyelim. Buradaki gelişi güzel bir anda çiziyorum ben bunu. Hareket aslında teta'nın sıfırıyla teta'nın doksanı arasında oluyor. Görüyor musunuz? Harekete başlarken teta kapalı olduğu için sıfır, yere çarptığı anda da doksan derece. Bundan bir tane daha ihtiyacım olacak şöyle. O halde geldim. Bunu da buraya yerleştirdim. Burası benim free body diagramım. Burası da benim kinetik diyagramım olacak. Şimdi başlayalım. Hangi kuvvetlerin etkisinde? Birincisi ağırlık var. Hemen geliyorum. G noktasına kütle merkezine aşağıya doğru böyle M G'yi yerleştiriyorum. Burada bizim M G'miz var. Başka hangi kuvvetler var? E bu cisim O noktasından kamyona bağlı. O noktasında da bir pim var. E pimler iki tane kuvvet aktaracaklar. O halde bir X yönünde bir de Y yönünde kuvvet göreceğim O noktasında. Hemen yerleştirelim. Burada bu tarafa doğru O noktasında bir O X kuvveti, bir de böyle yukarıya doğru aşağıya da olabilir. Eksi çıkarsa zaten kendini düzeltecek. Yukarıya doğru bir kuvvet yerleştirdim. Başka da hiçbir kuvvet yok. Bazılarınız diyecek ki hocam bu kamyon böyle giderken bu savruluyor, merkez kaç kuvveti koymayacak mıyız? Hayır. Merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yoktur arkadaşlar. Buradaki kuvvetler sadece gravity'den gelir. Yani içinde bulunduğu yer çekimi alanından gelir. Bir de bir yerlere dokunuyorsa oradan gelir. Başka da hiçbir kuvvet yok. O halde bizim serbest cisim diyagramımız sadece bundan ibaret. Peki başka ne yapacağım? Buradaki kinetik diyagramı çizeceğim. Nasıl yapıyordum onu da? G noktasında yani cismin kütle merkezinde, bu arada şunları silelim şimdilik. Kütle merkezinde M çarpı A G X'i koyacağım. Yani bu tarafa doğru X Y koordinatlarını seçtim bu arada. M çarpı A G X'i koydum. Yukarıya doğru, bu G'yi şöyle alayım. Yukarıya doğru böyle M çarpı A G Y'yi koyuyorum.
Bir de şöyle saat yönünün tersine I G çarpı alfayı yerleştiriyorum. O halde bu da benim kinetik diyagramım oldu. Artık ne yapacağım? Buradaki kuvvetleri buradaki kuvvetlere denkleyeceğim. Burada bir noktaya göre moment alacağım. Burada da bir noktaya göre moment alacağım. Ama bunu yapmadan önce hangi noktaya göre moment alacağız? Gelin önce onu düşünelim. Bir kere bizim O X ve O Y ile işimiz yok. Adam bunun buraya çarparkenki hızını soruyor. O halde buradaki bilinmeyen kuvvetler benim işimi zorlayacaklar. O zaman ben burada O noktasına göre moment almak istiyorum. Buraya göre moment alırsam bu kırmızı bilinmeyenlerin momenti gider. M G de bilinen bir kuvvet olduğu için M G çarpı buradaki dik uzaklıktan çat diye burada O'ya göre momenti bulurum. O halde burada da O'ya göre moment almam gerekiyor. Bazılarınız diyecek ki hocam neden kinetik diyagramda O'ya göre moment alıyorsunuz ki? Sonuçta çubuk O'nun etrafında dönüyor. Kinetik diyagramda O'ya göre moment I O çarpı alfayı vermeyecek mi? Hayır, vermeyecek. Çünkü cisim O noktası etrafında dönmüyor. Öyle olabilmesi için O noktasının fixed olması gerekiyordu. Yani benim toplam moment O eşittir I O çarpı alfa denklemini kullanabilmem için O noktasının sabit bir nokta olması lazım. O noktası sabit değil. O noktası kamyonla ilerliyor. O halde o konsepti kullanamam. Ne yapacağım o zaman? O noktası arbitrary bir point diyeceğim. Yani gelişi güzel bir nokta. O halde free body diyagramda O'ya göre moment alıyorsam kinetik diyagramda da O'ya göre moment alacağım. Bu durumda buradaki kuvvetlerin buraya göre momentini bulmam gerekiyor. O zaman diyorum ki ya arkadaş burası beni biraz zorlayacak. Devam etmeyeyim ben. Burada acaba şu kuvvetin ve bu kuvvetin bir bileşkesini bulsam. Yani sonuçta bu kuvvet kim bilir ne kadar. Bu kuvvet de kim bilir ne kadar. Bunların bileşkesini tek bir okla göstersem. Bu sefer bunları böyle göstermeyeceğim. Diyeceğim ki kim bilir ne tarafa doğru. Şöyle belki de uyduruyorum. Ya da belki de şöyle. Bu tarafa doğru böyle devasa bir kuvvet M çarpı A G vektörü olacak artık. O halde bu vektörün ne kadar olduğunu bulursam, yönünü de bulursam bunu yerleştiririm. O zaman işim neye kaldı? Bu A G'nin ne olduğunu bulmaya kaldı. Demek ki bizim çubuğumuzun kütle merkezinin ivmesini bulursak eğer, onu getirip buraya yerleştirip hatta bileşenleriyle filan koyup halledebiliriz. Demek ki soru neye dönüştü? A G'yi bulmaya dönüştü. Yani kinematiğe dönüştü. Ne dedik? Kinetik sorularında kinematics'ten kaçış yok. Hatta ne diyorduk? Kinematics'ten kaçamıyorsan zevk alacaksın. O halde ne yapacağız? Buradaki ivmeyi bulmaya çalışacağız. Bizim rigid body'mizin üzerindeki iki noktayı biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman deriz ki G noktasının çizgisel ivmesini O'dan başlayarak yazarız. Artı A G bölü O yaparız. Bu ivmenin de iki tane bileşeni var, unutmayın. Gelin bütün bunları arkaya alalım. Buraya sığdıramadık. Şöyle rahat rahat temiz temiz çalışalım burada.
Bu ivmenin dedik ki iki tane bileşeni var. Bir tanesi teğetsel bileşen artı bir tanesi de normal bileşen. O halde benim buradaki A G vektörüm aslında üç tane vektörün toplamı. O zaman diyorum ki ben bu A G'yi M ile çarpsam, buradaki vektörleri de birer birer M ile çarpsam, getirip hepsini de buraya koysam, yani M çarpı A sıfırı, M çarpı bunu, M çarpı bunu getirip buraya koysam aslında M çarpı A G'yi bulmuş oluyorum. Yani hiçbir farkı yok. O zaman diyorum ki arkadaş ben şuradaki ok yerine, bir tane ok yerine üç tane vektörün toplamını koyacağım. O zaman bunu sildim. Başlayalım. Birincisi neyi koyacağız? Bunu dağıtırsak M çarpı A O artı M çarpı A G O'nun teğetsel bileşeni artı M çarpı A G O'nun normal bileşeni. Bunlar birer vektör. O halde şu hangi yönde bir vektörse getirip buraya koyarım. Bu hangi yönde vektörse buraya koyarım. Bu da buradaysa buraya koyarım. Vektörlerin toplamı bana nasıl olsa M çarpı A G'yi verecek. Güzel, tek tek başlıyoruz. A O ile ilgili bir bilgimiz var mı? Yani O noktasının ivmesini biliyor muyuz? Biliyoruz. O noktası kamyonla beraber gidiyor. Sonuçta kamyona bağlı olan bir nokta bu. Kamyonun ivmesi de sağa doğru A verilmiş. E o zaman bu A O aslında sağa doğru A kadar. E bunu da M ile çarparsam demek ki bu iki sağa doğru böyle M çarpı A'yı verecek bana. Güzel. Demek ki bu vektörü getirip buraya yerleştirsem G noktasına, birincisi şöyle bir vektör olacak. Bu tarafa doğru şöyle M çarpı A kadarlık bir vektör olacak. Güzel, bunu hallettim. Şimdi bunu bulmam gerekiyor. Gelin şunu düşünelim. A G O bölü T. A G yani ne demek bu? G noktasının O'ya göre olan çizgisel ivmesinin teğetsel bileşeni. Bunu nasıl yapıyorduk? Alfa cross R ile yapıyorduk aslında. Ama bunu biz bir büyüklük olarak düşünsek, G ile O arasındaki mesafeye R desek alfa çarpı R kadardı bunun büyüklüğü. Yönü nasıldı peki? Alfa ile böyle orantılı. Bunun O G arasındaki mesafesine de R desem, yani cisim sanki burada böyle dönüyormuş gibi desem, bu durumda G noktası şöyle, bu pardon, şöyle döndüğüne göre bu G noktası bu tarafa doğru aşağı doğru ivmelenecektir. Gelin şuradaki I G alfayı bir silelim şimdilik. Bu çubuğumuz sonuçta O noktası etrafında şöyle alfalanıyor. O halde çubuğun alfası aslında böyle. Buraya I G çarpı alfayı koyayım. Aynı şey. Burada böyle koymuştum. Döndürüp buraya koydum. Aşağıda koyduğumuz zaman biraz kafamızı karıştırdı. O yüzden yukarıya koyduk. O halde bu çubuğun alfası bu tarafa doğru dedik. E demek ki G noktasının O noktasına göre olan ivmesinin teğetsel bileşeni aradaki mesafeye R diyecek olursak buna dik olacak ve bu tarafa doğru olacak böyle. Alfa çarpı R kadar olacak. G O arasındaki mesafeyi biliyor muyuz? Biliyoruz. Çubuğun uzunluğunun yarısı kadar. O halde ben bunun için ne diyeceğim?
Buradan bu tarafa doğru diyeceğim. Vektör olarak, yani O G vektörüne dik olan şöyle bir vektör diyeceğim. Hemen koyayım onu da buraya. O halde burada bu tarafa doğru şöyle bir vektör yerleştiriyorum. Büyüklüğü M çarpı alfa çarpı R, yani L bölü iki kadar. R'miz burası, unutmayın. Bu da buraya dik. O halde bir tane böyle bir vektör daha koydum. O da bu vektörümüz. Bunu da getirdik buraya yerleştirdik. Geriye bu vektör kaldı. Bu neydi peki? A G O N. Omega kare çarpı R'ydi. Nasıldı yönü peki? G'den O'ya doğru her zaman. Yani G'den O'ya doğru böyle merkeze doğru olan bir vektördü. O halde onu da getirip buraya yerleştirebiliyorum. Geldim. G'den O'ya doğru böyle bir vektör daha koydum. Hatta şöyle yapayım. Şöyle koyayım. Burası da M çarpı omega kare çarpı R, yani L bölü iki kadar oldu. Demek ki bizim M çarpı A G vektörümüz aslında bu üç tane vektörün toplamı. Yani bu üç tane vektörü ben toplayabilirsem eğer aslında M A G'yi bulmak istiyorum, bulmuş oluyorum. Ama toplamayacağım, böyle kalmasını istiyorum. Bir şey fark etmeyecek. Sonuçta bu üçünün toplamı gene M A G'yi veriyor bana. Güzel. Artık ben burada kinetik diyagramda bu üç tane kuvveti kullanarak bir analiz yapacağım. Ne yapacağız demiştik? O'ya göre moment alacağız demiştik. Hadi alalım. Kinetik diyagramda O'ya göre moment, free body diyagramda O'ya göre moment. Bu arada burası L bölü iki kadar. Bunu da unutmayın. L bölü iki. M G kuvvetinin O'ya göre olan momentinde bu aradaki dik mesafeye ihtiyacımız var. E ne kadar olur o da? L bölü iki çarpı sin theta olur şurası. O halde bizim momentimiz M G kuvvetimizin büyüklüğü L bölü iki çarpı sinüs teta'yı verecek bize. O halde buradan bunun momentini bulduk. Eşittir diyoruz ya da denktir diyoruz. Kinetik diyagramdaki moment. Burada da O'ya göre moment alacağız. Bakın O'ya göre moment aldığımızda bu kuvvetin momenti yok olacak. Çünkü o kuvvet O'dan geçiyor. Aslında bütün bunları yapmamın sebebi buydu. Birazdan anlayacaksınız niye olduğunu. Bunun momenti gitti. Peki bunun momenti var mı buraya göre? Var. Bu arada hangi yönde pozitif diyoruz? Böyle yöne pozitif diyoruz değil mi? Çünkü I G alfamız o tarafa doğru. O halde bu kuvvetin buraya göre olan momenti, kuvvet zaten dik uzaklık L bölü iki kadar direkt çarpabilirim. M çarpı alfa çarpı L bölü iki kuvvetin büyüklüğü. Bir kere daha L bölü iki ile çarpıyorum burayla. O zaman L kare bölü dört oluyor. Demek ki buraya L bölü iki değil L kare bölü dört yazarsam bu kuvvetin momentini elde etmiş oluyorum. Bir de bu kuvvetin momenti var. Burada dikkatli olmam lazım. Bu kuvvetin O'ya göre olan momenti için buradaki dik uzaklığa ihtiyacım var. L bölü iki çarpı, yani buraya ihtiyacım var. L bölü iki çarpı cos theta. Ama eksiyle yazacağım.
M çarpı A kuvvetin büyüklüğü, L bölü iki çarpı cos theta bizim dik uzaklığımız. Bu kuvvetin O'ya uzaklığı burası. O halde bunun ve bunun ve bunun momentini yazdım. Bitti mi? Bitmedi. Bir de I G alfa var. Arkadaşlar I G alfa zaten bir moment. Momentin momenti diye bir şey olmaz. Bu moment kendini direkt olarak buraya yansıtır. İşaretine dikkat edelim, pozitif. O halde direkt olarak artı I G çarpı alfa diye yansıtacak kendini. Peki I G neydi? İnce çubuklar için I G bir bölü on iki M L karedir arkadaş. O zaman hemen siliyorum. Buraya diyorum ki bir bölü on iki M çarpı L'nin karesi çarpı alfa diyorum. İşte böyle bir denklem elde ettim. Bakın bu denklemde alfa var. Burada da alfa var. Burada teta var. Burada da teta var. Görüyor musunuz? Bütün sayısal değerleri yerinize yazdı, yerine yazdığınızı düşünün. Kütleyi yazdınız, bunu yazdınız. Bu sonuçta her şey verilmiş bize. Bakın kütlemiz ne kadar? üç nokta altı. Bu arada kütleler götürüyor olabilir. Sonuçta bu M, buradaki M'i, evet buradaki M'i götürüyor. Kütleye ihtiyacımız yok. Buradaki M'i de götürüyor. O halde cismin kütlesi aslında gereksiz. Zaten vermemiş. Cismin uzunluğunu vermiş L'yi üç nokta altı metre diye. G yerine sıfır nokta dokuz nokta seksen bir yazıyoruz. Arabanın ivmesini sıfır nokta dokuz vermiş. Her şeyi yazdık. Bütün bunları yaptığımızda geriye sadece alfayı çekmek kaldı. Bu alfayı çektiğimizde tabii ki teta'yı gelişi güzel aldık. Teta yerine bir şey yazmayacağız. Bunu yaptığımızda alfa ve teta arasında bir ilişki buluyoruz. Ne çıkıyor biliyor musunuz? Alfa eşittir dört nokta sıfır dokuz sinüs teta sin teta artı sıfır nokta üç yüz yetmiş beş kosinüs teta geliyor. Bakın alfa ile teta arasında çok güzel bir ilişki var. Bu alfa neydi, teta neydi bir hatırlayalım. Alfa bizim buradaki rigid body'mizin açısal ivmesi. Teta da buradaki açısal pozisyonu. Aa, çok ilginç. Açısal pozisyonun ikinci türevi değil miydi açısal ivme? Yani alfa dediğimiz şey aslında teta'nın ikinci türevi. Yani bu durumda bu denklemin sol tarafı aslında teta double dot. Yani bir diferansiyel denklem elde ettim. Ama bu diferansiyel denklemi çözmeme gerek var mı sizce? Yani dif dersini bilmeme gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü ben bir denklem hatırlıyorum. İvme ile pozisyon arasında bir ilişki varsa elimde, yani ivmeyi aslında pozisyon cinsinden verdilerse bana, bakın ivme pozisyon cinsinden, o zaman kullanacağımız denklem alfa d theta eşittir omega d omega'dır. Bu bir integral aslında, unutmayın. İşte aslında bütün buradaki dertlere katlanmamızın sebebi alfayı teta cinsinden bulabilmekti. Burada da O noktasına göre moment aldık ki buradaki omega kare bu denklemin içerisinde kendini göstermesin. Eğer ki bu denklemin içerisinde bir de omega kare geçseydi, mesela burada artı sıfır nokta altı teta'da yani omega'nın karesi geçseydi o zaman artık bu denklemi kullanamazdım. Çünkü alfa teta'ya bağlı ama bir de teta dot'a bağlı olurdu. Yani bu denklem bir diferansiyel denklem olurdu. Burada teta double dot olurdu. Burada teta'nın kendisi olurdu. Omega dediğimiz şey de teta'nın birinci türevi olurdu. Yani bu denklemin içerisinde teta, teta dot ve teta double dot geçerdi. Bir bilinmeyen var ama türevleri geçiyor. Diferansiyel denklem çözmem gerekirdi. Hiç uğraşmaya niyetim yok. Dif dersinin burada yeri yok. O halde bu kuvvet geçmesin diye O'ya göre moment aldım ki burası geçmesin. O halde artık bizim şu denklemi kullanmamamız için hiçbir sebep kalmadı. Hemen bütün bunları siliyorum. Diyorum ki artık ben buradaki bu integrali çözeceğim arkadaş. Şu integrali çözeceğim. Bu integralin sol tarafında alfa d theta var. Açtım integrali. Alfa yerine bu çözdüğüm şeyi yazıyorum. Alfamız bu sonuçta. Çarpı d theta eşittir omega d omega. Geriye sadece integralin sınırları kaldı. Gelin teta'mızı sıfırdan başlatalım ama gelişi güzel bir yere kadar çözelim. Tamam, doksanı soruyor bizden ama biz teta yazalım oraya. Buradan genel bir formül elde edip ardından teta gördüğümüz yere doksan yazarız. Bu tarafta ne yapacağız? Cismimizin açısal hızı sıfırdan başlayıp omega'ya kadar gidecek. Artık bu integrali almak çok kolay. dört nokta sıfır dokuz dışarıya çıkacak. Sin teta'nın integrali eksi cos teta. Ne yapıyorum? Teta gördüğüm yere bir teta bir de sıfır yazıyorum. Aynı şekilde kosinüsün integrali sin teta. Yine teta ve sıfır yazdım. O halde integralin sol tarafını çözdüm. Bu tarafı çözdüğümde teta cinsinden bir de. Hatta gelin buraya doksanı yazalım. Çünkü öyle çözmüşüm ben de. Buraya doksan dereceyi yazalım. Yani bu integrali aldıktan sonra teta gördüğünüz yere bir doksan yazın, bir de sıfır yazın. Bu taraftan bir sayı gelecektir. Burası ne gelecek bu arada? Burası oldukça kolay. Omega kare bölü iki gelecek. Bu integrali çözdüğünüzde burası ne geliyor biliyor musunuz? dört nokta dört yüz altmış beş geliyor. Eşittir omega kare bölü iki. E buradan artık omega'yı çözüyorsunuz. iki nokta doksan dokuz yani neredeyse üç radyan bölü saniye. Ne kadar güzel. Bu cisim tam buraya çarptığı anda açısal hızı iki nokta doksan dokuz radyan bölü saniyeymiş. Sorunun bu kısmını hallettim. Ama bir de neyi soruyor? A noktasının çizgisel ivmesini soruyor. O halde A noktasının çizgisel ivmesini bulmak için O noktasının aslında şurada gördüğüm kinematik denklemini bir kere daha yazmam lazım. Bu arada teta eşittir doksan olduğu anda bu cismin açısal ivmesi ne acaba? Sonuçta bizim elimizde böyle bir denklem var. Unutmayın burası alfaydı. Yani alfa her zaman neye eşit? Alfa her zaman teta cinsinden buna eşit. Yani ben teta'yı bildiğim sürece aslında alfayı da biliyorum.
E bu durumda teta'nın doksan derece olduğu anda buraya doksan derece, buraya da doksan derece yazsam ne olacak? Cos doksan sıfır olacak, sin doksan bir olacak. O halde alfamız dört nokta sıfır dokuz olacak. Yani bizim çubuğumuz tam yere çarptığı anda, şunları bir sileyim şöyle. Tekrar oradaki şekli çizelim. Yani tam böyle yatay olduğu anda şöyle, burası O noktası, burası A noktası. Bizim cismimizin alfası, alfası dört nokta sıfır dokuz radyan bölü saniye kare. Omegası da, yani açısal hızı da omega eşittir iki nokta doksan dokuz radyan bölü saniye. Şimdi artık A noktasının çizgisel ivmesini bulabiliriz. Diyeceğiz ki A noktasının çizgisel ivmesi eşittir O noktasının çizgisel ivmesi artı A, A bölü O'nun teğetseli artı A bölü O'nun normali. Başlayalım. O noktasının çizgisel ivmesi sağa doğru verilmişti bize. Ne kadardı o da? Bizim kamyonumuzun ivmesiyle aynıydı. A çarpı I'ydi yani. O halde buraya A çarpı I yazdık. Artı A'nın O'ya göre olan ivmesinin teğetsel bileşeni. O halde alfa cross R yapacağım. Alfamız dört nokta sıfır dokuz K yönünde. Cross product R, yani O'dan A'ya işaret eden bu vektör. O halde bu vektör şu anda X'e ters duruyor bakın. E burası da L kadar. Bu durumda eksi L I olacak burası da. Yani eksi üç nokta altı I olacak. L'miz üç nokta altı değil miydi? Aynen öyle. O halde buraya da bunu yazdım. Burası bunu verdi bana. Şimdi bunu yazacağız. Eksi omega'nın karesi, yani iki nokta doksan dokuzun karesi çarpı eksi üç nokta altı i olacak. İşte buradan A noktasının ivmesini çözeceğim. Buradan K cross i'den tabii J gelecek. Şuradaki işlemi yapacaksınız. Bu A'yı da vermişti bize. Kamyonun ivmesi de bakın neymiş? sıfır nokta dokuzmuş. Buraya da sıfır nokta dokuz yazıyoruz şuraya. Bu durumda A noktasının ivmesinin bileşenleriyle beraber ne olduğunu bulabiliriz. otuz üç nokta bir i eksi on dört nokta yetmiş iki j. İstersek bunun büyüklüğünü de bulabiliriz. Bunun karesi, bunun karesi toplanıp karekökü alındığında otuz altı nokta yirmi üç metre bölü saniye kare geldiğini göreceğiz. Bu bir sınav sorusu yine. Bakın alfa d theta eşittir omega d omega. Pardon. Alfa d theta eşittir omega d omega. Doğru söyledim, yanlış yazdım. O halde bu denklem, yani kinematik denklem yine bizim işimize yaradı. Arkadaşlar, kinematik bilmeyen kinetics yapamaz.